Dereceye gidiyor. Oradan devam ediyor. Ondan sonra Irak topraklarına geçiyor. Şimdi şu taraf
Aldırmaz o ya.
Evet komutanım.
Şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde gözetlemekle görevli gözetleyiciyim. Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Teşekkür ederiz. Isınmak gibi bir niyeti yok.
Evet, tamam mı?
İyi nöbetler diliyoruz.
Sağ ol!
Allah vatan.
Kolay gelsin.
Sağ ol komutanım.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne kadar aşağıdasın? Bayağı yukarıda derece geliyor mu?
Üç çavuş diken. Aziz Türk milletinin
Bak bak şu şapkayla güzel çıkmıyorsa değiştirelim. Evet.
Abdullah Erdemir Erzurum.
Evet olmaz.
6 ay oldu komutanım.
Önceki gün Erzurum'daydık önceki. Sibirya gibi her taraf buz. Kolay gelsin.
Doğrudur komutanım. Sağ olun komutanım.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatan ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliği, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Valim. Sağ ol. Sağ ol.
En başçavuş Özçelik, Divan Bal sorumlusu.
Sağ ol. Benim başçavuş Kırk. Sağ ol. Başçavuş Muavini. Sağ ol.
Bir de bu yol şuradan bakın devam ediyor. Uğraşan diye tabir var. Karşı. Oradan tünelle Arkada Şemdinli sektöründe bir Yaylapınar köyü var.
Daha geç. Evet.
Evet. 5 kilometre ötede o şeye çıkacak.
Yakalar üst bölgesi.
İki yakalar üst bölgesi. Orada bizim üstümüz var.
Yok, şu anda kurmadık da oraya kuracağız.
İki yakaların
Evet.
Onun öbür tarafında var.
Sol tarafta anlatacağız.
Diğer tarafında Göller bölgesinde iki yakalar üst bölgesi.
Evet.
Berisinde kırmızı olarak çizgi çizgi görülen dağ Kala Dağı.
Kuzey Irak toprakları.
Kuzey Irak topraklarında
Yani bu Kuzey Irak şimdi aradan gelip girmiş mi böyle bizim şeye doğru?
Evet, evet, aynen.
uçurum şeklinde gelip Balkayalar'da Kala Dağı'nın berisinde şu an karlarla kaplı kayaların bulunduğu bölgede uçurum yapan noktadan Balkayalar Dağı'nı çevrelemektedir. Karadağlar bloğu. Dereciğin doğusunda Balkayalar Dağı kale gibi uzanmış olup Balkayalar Dağı üzerinde solumla göstermiş olduğum istikamette.
Ama siz öbür taraflara gitseniz felaket bak. Hakkari buradan soğuk, biz donuyoruz Hakkari'de ya.
Önemli.
Abi. Evet, şu anda Balkayalar üst bölgemizdeyiz. Burası Irak sınırı. Yaklaşık 3 metre kadar kar var. Yine metrelerce karın olduğu Alan karakolumuzu İran sınırında, Aktütün taburumuzu ve Gedik İran-Irak sınırının kesiştiği noktada bulunan yaklaşık 4-5 metre karın olduğu Gedik üst bölgemizi ziyaret ettik. Bütün askerlerimizin, korucularımızın morali, motivasyonu üst seviyede. Vatan için, bayrak için hepsi bu en zor şartları en güzel gül bahçesine çevirmişler ve nöbet tutuyorlar. Sınırlarımız emin ellerde. Kahramanlarımıza teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz, iyi görevler diliyoruz.